Evet dostlar, çokça soru geliyor. Bu uçak camı ile bu uçak camının arasındaki fark nedir diye. Şimdi kardeşim, bu rengi bulan, bu uçak camını yapan soldaki şu ustamızdır. Tamam mı? Bu da buna benzetme olarak çıkarılmıştır diye tahmin ediyorum. Bunun 33 habbesi bana göre bunun bir habbesine, hatta aradaki ayraçına eşit değildir. Evet, güzel bir tesbih şu da. Şunu hemen elime alayım. Bu da güzel bir tesbih. Bakın, kombin edilmiş. Mezatlarda 50-100 lira arasına satılan, günlük kullanıma uygun bir tesbih. Bize de bir tane denk geldi, aldık. Ama bu ürün bambaşka bir ürün. Rengi, hamuru, imame işçiliği, kombini, yani bu birinci sınıfsa o 11. sınıf. O ürünü kötülemiyorum. O ürünü yapanlara kötülemiyorum. Yanlış anlamayın. Aradaki farkı soruyorlar. Fark bu. Kesinlikle şu rengine baksanıza. Bir daha bir ikisini birlikte tutalım. Yani arkadaşlar, şu ürünü şu ürün bir değil. Oldu mu? Anladık mı artık? Bu ürün 100 lira, bu ürün 500 lira. Mesela dışarıda. İletişim Katre Tesbih. 2H ile Instagram'dan ulaşım sağlayabilirsiniz. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar.